Çok tartışılan içki yasağı dün akşam itibariyle uygulamaya başlandı. 22'den sonra başlayan içki yasaklarına ilk tepki tekel bayi ve yurttaşlardan geldi. İşlerinin sekteye uğrayacağını belirten esnaf, eleman çıkarmak zorunda kalacağız dedi.
AKP'nin beklenen içki yasağı dün akşam itibariyle uygulanmaya başlandı. Saat 22'den sonra işletmelerin içki satışı durduruldu. 29 bin ile 146 bin lira arasında değişen cezaların öngörüldüğü yasak hem esnafı hem de yurttaşları mağdur etti. Uygulamaya ilk tepkiler tekel bayileri ve yurttaştan geldi. İşleri büyük oranda düşecek olan esnaf krize önlem olarak işçi çıkarmaya gidecek.
Yani şimdi biz burada 3-4 kişi çalışıyoruz. Tabii bizim için kötü oldu ama yapacak bir şey yok yani. Çünkü sonuçta alkol satıyoruz. Bundan sonra onu da kapatacağız yani. Elemanları çıkaracağız.
Yurttaşlar da alkol yasasından rahatsız.
Ben görüşüm tamamen karşıyım ben.
Neden?
Ben gece 11.30'da işten çıkıyorum. Canım şu anda iki tane bira içmek istiyor. Nerede içeceğim?
Yani açık bir yer yok, saat 10'dan sonra bulamam.
Yani onda yasak sabah 6'ya kadar. Şimdi ben içmeyene zorla gel sen de iç demiyorum. Ben içiyorsam kimse de bana karışmasın.